Selamlar arkadaşlar. Bugün size başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Bunu anlatmamın sebebi benimle aynı problemi yaşarsanız siz de benim kadar geç kalmayın. Bu adımları izleyebilin diye anlatıyorum aslında. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce kadardı ve yemek yerken dişimde tık diye bir ses duydum. Çenemin çıktığını hissettim. Aslında hemen doktora gitmedim çünkü bu sorunu daha önce 2-3 kez yaşamıştım zaten ve bir süre sonra geçmişti. Fakat bu sefer geçmedi. Kendim de hastanede çalıştığım için hemen yukarı çıktım ve bir ortopedi doktoruna gösterdim. Ortopedi doktoruna çenem çıktı dediğimde bana biraz gülümsedi. Çeneniz çıksa bu şekilde duramazsınız. Daha büyük bir ağrı olur. Fakat biz bunun ne olduğunu bilemeyiz. Sizin bir ortodontiste gitmeniz lazım. İyi bir ortodontiste gitmeniz lazım dedi. Başka birkaç doktora daha gittim. Hatta fizik tedavi doktoruna bile gittim arkadaşlar. Burada bir disk kayması olduğunu söyledi. Çeşitli enjeksiyonlar yaptım. Yine geçmedi. Yaşadığım yerde çok fazla bir ortodontist yok diye düşünüyordum. Ufak bir araştırma yaptım. Kütahya'da yaşıyorum bu arada. Ve iyi bir hekim önerisi aldım. Bugün ona gittim arkadaşlar. Hekimin ismini aşağıda da belirtirim zaten isterseniz. Numarasını falan da ekleyebilirim. Ve bana çok kötü bir diş sıkma alışkanlığımın olduğunu söyledi. Bu diş sıkma alışkanlığı geceleri de olabiliyormuş. Ve ben genellikle stres yaptığım zamanlarda dişlerimi sıkıyorum. Bunu daha önce bir doktor daha söylemişti zaten bana seneler önce. Ve bana plak kullanmamı, splint kullanmamı önerdi. İnternette yazarsanız görebilirsiniz. Ben de şimdi göstereceğim zaten. Ve 2 gün sonra hazır olacağını söyledi. Ben de tamam dedim. Bu aşamaları uygulayacağız. Olmazsa ufak bir çene operasyonu geçirmem gerektiğini söyledi. Şimdi bunu deneme aşamasındayız. Size de göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu şekilde bir ne diyelim, protez diyelim. Şöyle şeffaf ve takıldığında kesinlikle belli olmuyor. Çok fazla da sizi rahatsız etmiyor. Gündelik yaşantınızda da takabilirsiniz. Doktor bana sadece geceleri takmamı söyledi. Dayanabilirsen gündüzleri de takabilirsin dedi. Siz de bu şekilde gidip doktorunuzla görüşüp danışabilirsiniz. Hatta şimdi takayım isterseniz siz de takıldıktan sonra ne kadar belli olup olmadığını canlı olarak. Şu anda taktım arkadaşlar. İlk taktığımda biraz zor konuşuyorum aslında. Şu şekilde gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor aslında ama sadece takan kişi ilk başlarda bir mide bulantısı ya da ağızda bir dolgunluk hissi yaşayabiliyor. Biraz da konuşurken zorluk oluyor aslında. Ama onun harici takılamayacak bir şey tabii ki kesinlikle değil. Sizin de böyle bir sorununuz varsa lütfen çok geciktirmeden bir ortodontiste, diş hekimine görünün ve sakın ertelemeyin arkadaşlar bu durumu. Videom bu kadardı. Umarım size de faydalı bir video olmuştur. Şimdilik hepiniz hoş kalın.